Merhabalar. Şimdi öncelikli olarak bu elementlerin periyot ve grup numaralarını bulmamız gerekiyor. E, atom numaraları soruda verilmemiş. Bunları ben yazdım. E, elementlerin e, elektron katman dizilimine göre periyot ve grup numarasını bulduğumuzda silisyum elementi üçüncü periyot dört A grubu, magnezyum elementi üçüncü periyot yedi A, iki A grubu, klor elementi ise üçüncü periyot yedi A grubu elementi olduğunu görüyoruz. Temsili bir periyodik tablo çizdim. Şimdi bu periyodik tabloda iyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru gidildikçe genellikle artar. Yukarıdan aşağı doğru geldikçe de azalır. Buradaki sıralamamız yedi A büyüktür dört A, dört A da büyüktür iki A'dan. Elektron ilgisine geldiğimizde elektron ilgisi elektron alma isteği olduğu için A metallere doğru gittikçe artacaktır. O da yine aynı şekilde soldan sağa doğru artar, yukarıdan aşağı doğru azalır. yedi A, dört A ve iki A şeklinde olacak. Atom yarıçapı ise soldan sağa azalır, yukarıdan aşağı doğru artar. O da iki A, dört A ve yedi A olacaktır.